Evet, LeyliGül feat Çapçap Zavallı Rap Klip. Geç bugün bu sabah Okan abinin, yani Oil'in namı değer, bununla ilgili bir tweet attığını gördüm bu video ile ilgili. Keyifle izlediğini söyleyen bir tweetti galiba. İzleyelim, merak ettim.
Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bugün tek başıma sunuyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Sunuyorum ne lan, program mı? <laughs> Hadi gel. Fırat kendine kostüm seçti.
Dur.
<laughs> Size bomba bir içerik geliyor şu an. Şu an geliyor bak.
Look at that. It's a chop chop boy.
Look at the tiny boy.
Yeah.
<laughs>
Look at this. Oha. This my shit.
Maşallah.
All the girls have this my shit. Bugün ne yapıyoruz? Şekilden de anlaşılacağı üzere rap klibi çekeceğiz. Ama biz söylemedik. Yurt dışından bir rapçiden aldık
Arkadaşlar ee, o geç kalı e, istediğimiz zaman değil, e, videolar biriktiği zaman yapıyoruz. E, bazı şeylerin zamanlarını ayırırsanız sevinirim. Teşekkürler.
parçayı.
Tabii bize ne söylüyorsun?
Heh, onun üzerine troll klip çekeceğiz. Bayağı komik bir şey olacak. Çekim aşamasını çekeceğiz şimdi. Sonra da klibi yayınlıyoruz abi. Tamam mı? Hazır mısınız?
Çok eğleneceğiz.
Ama bayağı evet.
Çok troll olacak.
Bu bizim için, ikimiz için yani. Senle ben için müthiş bir anı olacak burada.
Evet.
Çok en mutlu olduğum videolardan biri.
Ay dur yanlış yanlış. Evet.
Şimdi Ceyda, ilk olarak evin belli köşelerinde belli pozlar alacağız.
Hadi. Evin daha şeyin koreografı benim.
Tamam, dans koreografisini sen yapabilirsin. Ama belli köşelerde belli bakışlar alacağız. Allah'ım bu rapçiler diyor. Ya dur şimdi dur. Belli köşelerde belli bakışlar alacağız. Tamam mı?
Tamam ya. Dur şurası biraz açsın da.
Köpeklerin fokuslan bana.
Evet.
Köpeklerin sahneleri var. Danslar var.
Hep istiyorsun senin.
Belli yerlerde bakışlar var. Belli objelerle belli işlerimiz var. Tamam mı?
Tamam.
Hoparlörünü bağladın mı?
Bağlamadım.
Bağla demiştim yayından önce.
Niye bağlayamam? Bir saniye aşkım. Açayım
Baya güzel su içtim bu ara bu yayın. Neredeyse iki şişe su içtim.
ses mi gelsin istiyorsun oradan şu an?
Şimdi bana aldığın o aksesuarları getir çabuk. Çap çap. Look at this accessory. Accessory. <laughs> Güzel.
Sisters'tan aldım bunları. Sisters biliyorsunuz Utku'nun kız arkadaşı.
Kız arkadaşım gelsin Instagram'a. Çok güzel şeyler var.
Böyle gümüş şeyleri var. Ben her şeyimi oradan alıyorum. Bana bu sorduklarınız, morduklarınız hepsi. Sağ olsun klip için.
Bu altın ama.
İşte bu damadın <laughs> karı, karısından <laughs> şöyle.
Etiketleriyle takıyorsun. Damadın karısından mı?
Tabii. Fotoğrafçı bey. Bir de şöyle çekebilir misiniz? Çok güzel şey.
Sağ ol görümceciğim.
Tıkılink tıkılink link link. What a baby. Oo bu güzelmiş lan. Bunu geri götürmesem mi?
Kırdık diyelim.
Yalnız üç tane vermiştim Pelin. Yanlış hatırlıyorum. Klipli sayıyor. Dört tane. Yalnız şu çok iyi. Bomb. Pimi çekildi artık. Pim çekildi. Pim. Oha çok iyi oldu bunlar böyle. Yalnız zincirleri gerçekten beğendim.
Bakayım bir dakika, aynada bakayım.
Zincirleri vermeyeceğim. Benim de var ama bir tane. Ben de kendime böyle şey aldım. Böyle pembe, böyle Nike Nike giyiyorlar diye. Ama biraz büyük bol olmuş. Hiçbir şey olmadı ya. Benimki hiç istediğim gibi.
Daha çok kostüm değiştireceğiz.
Evet.
Çeşitli kostümler. Şu bilekliği de takayım. Sen gözlüğünü tak. Ama gözlüklü gözlüksüz her türlü alacağım. Benim de gözlüğüm var. Şu. Bir dakika, olmazsa olmaz. Bu hareket çok önemli.
Böyle rapçi mi olur?
Rapçi dediğin özgün olur. Şu. Çok güzel.
Biraz <laughs> olmadı. Benim tarzım daha iyi oldu gibi düşünüyorum. Acaba topuklu ayakkabı mı giymeliydim? Böyle topuklu giyiyorlar ya.
Efe Edison'la yapmak ister, ben Efe ile kurumuş boğazım. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Beyoncé. Ha, Beyoncé. Şöyle gelir. Dur bunu yapmayacağım. Klibin içinde görün. Bir tane bir şey yapacağım çok komik ama klipte yapacağım.
Tingo skrrra, pa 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 pa.
İşte gerçek bir rapçi.
Pa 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 pa.
Bir kadın ne yapıyor?
<laughs> Boncuk soyguna ne zaman çıkıyoruz?
Tingo skrrra, pa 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 pa. This is America. This is America. Alaka fikrim. This is America. Pa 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 pa. Tamam şimdi Ceyda'cığım.
Hadi şimdi dur bak bitirdik klibi ya.
Dur. Hayır bitirmedik. Ne? Daha başlamadık. Şimdi öncelikle pozlarımızla başlıyoruz, tamam mı?
Ve atarım. Bu arada klip dışarıda çekilecek. Daha bir sürü planlar var.
Tabii.
Şimdi biz ev için çekiyoruz. Önceliğimiz bu.
Nerede çekelim? En iyi ışık alan yer neresi?
Burası.
Burası mı? Tamam, ben şöyle bir poz veriyorum. Önce bir single poz Ceyda.
Ben gideyim mi?
Git Ceyda. Şu eski doksanlardaki salak hareketler vardı ya. Şu falan. Onları çok istiyorum. Tamam, bir de gözlüksüz.
Bir dakika, klibe mi geçtik?
Evet.
Çok sert oldu.
Mesela böyle. Evet. Aynen öyle. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Evet. Tamam, bunu çekebiliriz. Bunu klibe koyalım. Çekelim. Pa pa pa. Brrr, skra, pa pa.
Şila. <laughs> Niye oraya bakıyorum?
Şöyle şey yapsana. Şöyle ayakkabılarını gösterir rapçiler. Heh. Bir tane böyle yakın ona. Yakın, evet. Biraz çek zoom. Vur. Çek vur. Çek vur. Vur çek. İşte bu. Çok güzel.
La
Peki bunun şarkısı nerede?
klip çekmek zor şey.
Sonunda herhalde.
Klipte işte klipte şey olacak.
Çek vur önemli bir detay. Şimdi Ceyda'cığım, değiştireceğim bir kostümün var mı?
Dışarı çıkarken var. Evde de istiyorsan değiştirebilirim ama bir şey. Bir tane.
Yani dışarıya kaç tane var elinde?
Bir, iki tane var.
Evde?
Evde de isterseniz şey, nasıl bir yer çekeceğim?
Kürklü bir şey getir.
Ha, kürklü.
Bela gibi ol. Elanur bela gibi ol. Kürklü bir şey getir.
Elanur bela. Bela he?
Şimdi brocum şöyle bir şey çekeceğiz. Ben küçük bir dans yapacağım. I got the money. Yeah, yeah. Anladın mı? Onu çekiyoruz. Şuraya çıkayım, burada yapalım. Bir genel görebilirsin ha.
Genel plan yani.
Ya böyle de kapıyı açamam ki. Tamam, kapıya bırakır dur şimdi. Sen kapıyı aç, biz burada dans çekiyoruz şimdi. Tamam hazır. Hadi üç, iki. Kuşkat.
<laughs> Allah sen var.
Tamam, yoruldum. Ceyda gel. Güzel oldu. Şimdi bir tane sakız patlatma planı almam lazım. Çok önemli. Bu şart. Günümüz rap kliplerinde sakız patlatılır. Bu yazılmamış bir kuraldır.
Allah Allah ya.
Gel Ceyda'cığım.
Ayrıca en az üç haftadır abone olan, like atan, yorum atan, Instagram'dan da takip ediyor. Onlar candır. Bir de bütün bunları yapmayan cancıklar vardır. Cancık sen kötü çekilmiş, sen tirrek bir, berbat bir rap sanatçısın ya. Dinlemeye tahammülümüz yok. Açıldığı zaman kulaklarım, Allah'ım çok kötü olmuş, daha da kötüsü olmaz inşallahsın sen. Allah'ım diyeceksin böyle o... Eh, abla... Eh, neydi lan? Yorum vardı, en iyisini yapamayan neydi? Neyse tamam.
Arkadaşlar size bir bombam var.
Tersten iki x dinledim. Daha güzel oldu. Öyle tavsiye ederim. O yorumdaki o şarkısın sen. Ama canlar öyle mi? Canlar mükemmel. Canlar birer paf dedi.
yedi yüz yirmi bir Jay-Z, Canzi.
C... Canzi. Evet şimdi Ceyda'cığım sen sakızın iyice bir çiğne. Şöyle patlatma alacağız. Şişirme.
Tamam.
Şişirebiliyor musun sakız? Tamam.
Benim ilk öğrendiğim kelime ne biliyor musunuz?
Ne?
Cakız.
Tam öğrenememişsin. Zaten bir rapçi olman için, kadın rapçiysen sakız patlatmayı bilmen lazım. Çok önemli.
Tabii.
Tamam mı? Hazır mısın? Pembedir inşallah sakız. Ne renk?
Ne?
Güzel.
Karpuzlu.
Hazırsak. Hocam patlayacak yapacağız orada.
Pardon, ışığım iyi mi?
İyi. Patlatmıyorsun. Şişiriyorsun. Şişir iyice.
Yani daha hazır değil ya. Çok
Ben sakız şişirmeyi çok geç öğrendim. Patlatmayı falan. Yani yapamıyordum. Bayağı uzun bir müddet yapamadım.
sıkıcı biraz daha.
Bayağı da zor olduğunu düşünüyordum.
Hadi Ceyda.
Aşkım o sakızın dolması lazım biraz.
O zaten başka bir şey çekeyim orada.
Harmanlanması lazım. No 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 no.
Başka bir şey çekeyim. Peki tamam. Ya yapamıyorsan söyle yavrucuğum.
Sakız çıkmıyor ha. Sen daha mı açamaz mı acaba? Üç sakız şimdi dur.
Dur ben bana da getir, ben de çiğneyim bari. Çok değişik bir plan geldi aklıma. Sakızları birbirine doğru patlatacağız. Öpüşecekmişiz gibi. Çok iyi olacak. Çift rap'i. Getir getir.
<laughs> Nefis.
Bana da getir. Nefis. Şimdi Ceyda'ya bir dans çekelim. Kızım bunu nasıl patlatacaksın? Bir tane küçücük bunu mu hiç çiğniyorsun sen?
İki tane şimdi. Çok çiğner misiniz?
Hmm, güzel. Muhtemelen buralardan da klibe parça çıkartıyor ama.
Göbeğim açık değilim biraz.
Önemli değil, rapçisin.
Normalde çok bilmiyorum biliyorsunuz. Çok severim.
Sana bir dans alalım şimdi.
Dans.
Evet. Şarkı istiyor musun?
İstiyorum. Gelsin.
Ben şarkısız yapmıştım ama.
Yani ben şarkı yapayım.
Şarkının ritmini veriyorum.
Ver.
Aynı şekilde bir de geniş. Bekle.
Aha ben nasıl yapayım aynı hareketleri gençlikten bir kere yaptık beyefendi.
Tamam. Bir dakika dur sen orada. Geliyor. Hazır mısın?
Hazırım gelsin.
Kamerayı oyna. Kamerayı oyna. Çok iyi. Bravo. Çok güzel. Tamam şimdi aynısını geniş karşıda.
Can daha mı yapacağım?
<laughs> Enti enti.
Aynen bir tane daha yapacaksın. Hoca beğendi senin görüş şeyini.
Hocam biz bunları elli kere yaptık.
Yapacaksın yavrucuğum, albümünü satacak. Hadi.
Yoruldum ya.
Ben burada kokteyl yapacağım. Evet, kokteyl yapacağım ben.
Kopter günahlarından nazım.
Yapma Ceyda, telif yiyeceğiz. Salak mısın? Telif yiyeceğiz. Yapma.
Bu saniyeden kim kopter günahlarından?
Hadi canım. üç, iki, bir.
Güzel.
Saç şeyini yapamadım. Açılmadı saçı sonra. <laughs> Diğer yerden kullanabilir miyiz? Öğretmenim. Öğretmenim.
Bak şöyle bir şey yapacağız. Şimdi dans, birlikte dans. Tamam mı? Koreografım dedin, söyle ne yapalım? Nasıl dans yapalım?
Şöyle. Aynı yerde olmasın ama.
Başka bir yerde olsun. Koridora ışığı kuruyoruz, devam ediyoruz arkadaşlar. Sakız patlayacağım, dur. Bok gibi sakız ya bu. İkimiz birlikte sakızlarımızı şişireceğiz.
Hı hı.
Patlayacak, birbirlerine patlayacaklar. Öpüşmüşüz gibi olacak, tamam mı? Bu yeni planım. Ya bu ellerini ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim rapçi gibi geliyor böyle. Olmuyor abi.
Niye kaçıyorsun kızım? Aynı anda şişirsene.
Tüküreceğim sana. Ne?
Yeter ya. Düşün, üç saatlik çekimde üç kere kargo geliyorsa bu eve kaç kargo geliyordur? Oluyordu,
Sayısalcılar yoruma.
oluyordu.
Sakızın bana mı geldi?
Ne geç ne?
Sakızın bana mı geldi?
Oluyordu. Gözünü kapatma yavrucuğum. Niye kapatıyorsun gözünü?
Su gelecek diye.
Ya kapatma şu gözünü. Ya kapatma kızım. Kapatma da yapalım şu planı.
Ne olmuyor ya?
Yapacağız bunu, tamam mı?
Ben bayılacağım. Çok güzel.
Ya bu sahne olmasa da olurdu yani. Hani bu kadar denemeye gerek var mıydı gerçekten ya?
Yapamıyorsun ya sen.
Yap. Abi çünkü çok küçük sakız vermişsin. Git bir tane daha getir. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gökkaya sakızdan bu iş olmaz yani. Aa evet, köpekleri giydirmemiz lazım. Onları yatakta çekelim ama.
Ben dördüncü sakızımı çiğniyorum. Ben küçükken de böyleydim. Arka arkaya altı, yedi böyle ağzım böyle olur.
Her çocuk öyle diyecek ya.
Öyle miydiniz abi?
Bu,
Bir şey söyleyeceğim. Ağzınıza çok sakız attıktan sonra böyle kocaman sakız oluyordu ya. Ben hep böyle gaza geliyordum. Bir sürü sakız atıyordum ağzıma. Ondan sonra onları çiğnerken çenem yoruluyordu. Sürekli
Aynen.
Evet, evet. Çok iğrenç bir ağrı geliyordu böyle çeneye.
ağzını inanılmaz büyütmen gerekiyordu, anladın mı?
bu albüm kapağımız.
Hmm.
Aynen. Sakızlar birbirine değip patladığı için aynı spagettiyi böyle yaparken öpüşen o şey gibi olacak, anladın mı? Albüm kapağını çekiyor şimdi.
Hiç romantik değil.
Ya ne romantik bir rap videosunda ya.
Hayır, makarna romantik değil bence, spagetti gibi.
Böyle beyaz fonda olsun.
Senden uzunmuşum ben albümde. Böyle çekelim. Ben sen benim alnımdan uzamasın bu.
Oldu mu?
Hayır.
Olmadı. Hmm, mükemmel. Albüm kapağı çıktı.
Çekiliyor gibi böyle.
Bana bir şey mi? Alın beni işlerinize, ben size albüm kapakları çeşitli I D fikirler vereyim. On numara oldu. Sen karışma. Çok güzel oldu. Şimdi bunun altına çok güzel oldu.
Ben karışmıyorum zaten.
Albüm kapağı ve aynı zamanda da ne bu?
Ne bu?
Videonun kapağı.
Oydu. Kapak girls boy. Bu da size kapak olsun işte.
Kime? Cancıklara da bari.
Cancıkları.
Koridoru hazırlayalım. Işıklarımızı. Okay. Like this. Like that. Hadi bakalım.
Koridor.
Agresifsin, sinirlisin. Sen bir rapçisin.
Okay.
Tamam, şimdi ben geliyorum.
Bir kere daha çekiyoruz. Kapıyı kapatalım Ceyda Hanım lütfen. Bir dakika bir dakika gel buraya gerek. Ne öyle bilinçli kapatır gibi arkandan çeksene, fırlatsana kapıyı.
Ay kamera nerede la? Ben şuraya bakarak geliyorum.
Ama Ceyda
Eee, gitti bomba kolye.
Patladı.
düştü.
Kaçın.
Ya kırıldı ya.
Ne?
Bunun parasını ödemek zorunda kalacağım.
Herhalde.
Al. Şilal Rita'nın planlarına geçiyoruz. Evet.
Bekle. Aferin.
Şilal. Bak. Abi Rita'ya bak, Rita'ya bak, Rita'yı çek. Şimdi dediğim kıç sallama planını yapacağız. Şöyle arkaya gel. Ceyda'cığım sen onları orada tut. Abi ben alttan elimi popoya koyacağım.
Bekle.
Sen elimi görme, ben onun poposunu oynatacağım. Tamam, hazır mıyız abi? Tamam mı? Görmüyorsun değil mi elimi? Ben üstüme yeni bir şey alacağım. Ufak ufak etrafta takıl. Küçük küçük planlar çekin.
Tamam. O zaman bir şey yiyeyim bari. Bir
Ya dışarı ne zaman çıkılacak?
Bir şey ye, bir şey kokla, bir şey ısır, bir şey ittir, bir şey yap.
çilek. Çilek yiyeyim. Tamam.
Çilek olabilir. Güzel.
Çok sabırsızsın Efe Uygaç.
Look at this.
Bu ne ya? Böyle çilek mi olur? Aa, kırmızı beyaz çilek göndermişler.
Genelde öyleyim ama. Hayatta da böyleyim ben.
Boks eldivenim vardı.
Aa, boks eldiveniyle plan çekeceğim. Go. Ters miyim? İnsanlar şey sıkıyor ya köpük üzerine. Ben bunu sıkacağım işte.
Ne oldu?
Bilerek yaptım. Bu ağzı yüzü sıkılabilen bir şey arkadaşlar. Ağzın içine, buruna falan. Öyle her yere sıkıldığı için kullanıyorum. Sakın evdeki her dezenfektanı sıkmayın. Bunu araştırarak.
Sıkacağım. Havada görünce yer neresi onu söyle bana. Burası iyi mi? Görünür mü burada?
Abi bunun için ışık getirmek gerekiyor.
Işık getirelim. Bence oldu. Güzel oldu.
<laughs> Ya bu sahnenin temel amacı ne peki?
Dezenfektan yağmuru. Şimdi Ceyda'nın boksunu çekiyoruz. Ondan sonra ben şurada sallanan sandalyede sallanayım. Tamam mı? Güzel olur. Sonra zaten dışarı planlara geçeriz. Evet, çok güzel. Işıkçımız oldu Ceyda Hanım. Hazırlandık.
Merhaba.
Şimdi ben karizmatik karizmatik deniyor deniyor sallanayım burada. Çok bir şey yapmışım gibi. Düşmanlarım varmış gibi. Alayına gider, hepinizi atar. Ben rapçi Bayar. M C Bayar. Şu, şu rapçi pozu bir dakika dur. Şu. Bu şarkıda da birilerine gider yaptık. Kim olduğunu bilmiyoruz ama.
İlla ki bir yere gider. Gaz koktu. Çakmaklara gaz! Şimdi ben boks yapacağım.
Direkt buraya yapabilirsin.
<laughs> Diyor ya bir de sonra.
Korktum. Sakızdan yaptı onlar. <laughs> Çok güzel oldu bir şey. Benim boks planlarım şekilde. Ben uzun süre kickbox yaptığım için biraz bu planlarım iyi olmuş olabilir. Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Bizim şarkımızda ne vardı ya şarkının bir bölümünde Fırat?
I'm a little yeah yeah.
I'm a boxer, yeah, yeah. Evet, şimdi sıradaki planımız çok sürpriz. Devam edelim. Sıkışınca çok sürpriz. Evet, kaldı mı dış çekimler?
Köpekleri de alıp biraz parklar, yollar, arabalar.
Biraz asilik yani, biraz asilik.
Benim belim tutuk, fıtıklıyım. Fıtıklı rapçi olarak devam edeceğiz.
Sen böyle oynarsın.
Gidelim. Look at this. Uh-huh. Yeah, look at, look at. Uh, money, money, money.
Look it, look it, money, money, money. Allah Allah, şarkı sözlerine bak. <laughs> Hadi devam edelim.
Yavrum gel.
Come here. Kaya kürkümü giydiğime göre aşağı yukarı çıkıyor. Başka mı? Vur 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 vur.
Ah! Araba, araba, araba.
Yeah, yeah, hadi. Dışarıda da yağmur var.
Aslında şakır şakır yağsa güzel Hint klibi gibi olurdu. Böyle suya vura vura dans eder.
Bir dönem Hint dansı dersleri aldım ben.
Hadi canım.
Benim hiçbir dans dersi almaya ihtiyacım yok arkadaşlar. Çünkü hepsi genomumda var. Genim dancer. Mesela söyle bana şu dansta yapayım, şu dansta yapayım. Vallahi bak.
İspanyol dans.
İspanyol dansı ne aşkım?
İşte. Gene onu gördük.
Hayır, İspanyol dansı ne?
Hadi çayda çıra. Oyna. Hadi.
Adam. Çayda şurayı bilmeyen mi var?
Tamam. Kafkas dansı.
Ama kızlar için olanı yapıyorum.
Oha, bu çayda çıra mı lan gerçekten?
Hayır, ikinci yaptığı Kafkas.
Ha işte ben o Kafkas'la çayda çıra aynı şey zannettim bir an.
Zeybek.
Ne zeybeği ya?
Kafkas. Pardon, özür dilerim.
Ha.
Götür gelin çiçekten.
<laughs> Harmandalı'ya gitti kafam.
Ya o düzgün şöyle.
Niye ya? Düzgün. Ne demek?
Gözü gelin çiçekten bir dans yok Fırat. Başka dans söyle.
Efe.
İki keklik bir yoz. Aşkım biliyor musun hepsini başka? Zeybek denir ayrıca ona. Bütün maskeler bana büyük geldiği için her şeyin kenarlarına böyle kıvırıyorum. Ay.
Şöyle bir şey düşünüyorum.
Ters su iç.
Çocuklar burada siz pitbull oynuyorsunuz, tamam mı? Tehlikeli biraz. Evet aynen. Oha oha. Tehlikeli rapçi köpeğisiniz. Şilan'ın rapçi ismi Kara Noel.
İzleriz bundan sonra konuşanlar var size de.
Once.
Ne Efe'si ya? Ha Efe. Tamam.
Kara Noel.
Karana with White Girl.
Kendimize de bulmamız lazım. Başlığa yazacağız. O iki araba var. Nasıl çıkacağım?
Çıkıyorlarmış zaten. Rapçiler böyledir arkadaşlar, işaretlerle anlaşılır. Mesela ben şu an ne diyorum? Ne oldu? E ben sana dün inerken onu kapat dedim.
Yağmur suları içeride midir?
Benim adım ne olacak? Joker J. Ben buldum Joker J benimki. Şakacı J. Joker kullanılır mı acaba şakacı J olarak? Bize gelin mi diyor, ben görmüyorum. Akıllım, camların karanlık, seni görmüyoruz ki.
Oğlum adam otursun, bir izin verin. Abi şu anda bana bir kağıt gelmişti.
Hı?
Muhtarlığa geldik. Müşteki diyor hırsızlık diyor. Ben iki bin on ikide hırsızlıkla mı suçlanmışım? Ben anlamadım. Çabuk şunun fotoğrafını çekip atar mısın? Çok gerildim şu an. Müşteki ne demek?
Ay senden evlenmeden önce neler yaptın sen?
Bir kadının kalbini mi çaldım acaba? Davacı K H, müşteki ben oluyorum. Müşteki nedir müşteki? Bir de şüpheli var. O meçhul diyor. Bir dakika tamam ben yapmamışım. Biri bana mı yapmış? Yoksa ben burada sanık mıyım? Ben neyim ya? iki bin on ikiyi hatırlamıyorum ki ne oldu.
Şu an alıksın aslında.
Ben bir şey çalmadım ha. Benim alakam yok o komiserim.
<laughs> Komiser yok ki burada.
Kamu adına kavuşturmaya yer olmadığına şüpheli aramamıza gerek yok artık bulamıyoruz mu deniyor. Benim motorum çalınmıştı o mu bu acaba?
Kav
Çabuk şunun fotoğrafını çek, gerildim. Çek bunu avukata at.
Kavuşup ne yapacağınızı demek istemiş. Kavuşmaya gerek.
Yani bir şey yoktur tamam ya. Herhalde şey bu. Arasana bir, ben çok gerildim şu an. Okuyorum ben ya. iki bin on ikide okuyorum ben. <laughs> Öğrenciyim. Ne oldu acaba ya? Şüpheli meçhul diyor.
Ay şimdi şüphelinin ismi verilmiyor ya.
O zaman motoru çalan bu ya. Kusura bakmayın ama öyle yani. Bu motoru çalan bu. on bir diyor. Aralıkta. Aralıkta çalınmadı ki. Aralıkta mı çalındı acaba motor? Bir dakika ya tamam ya, bir rapçinin ihtiyacı olan her şeye sahibim. Suç geçmişim de var artık. Müşteki de olsak var yani. Ben şununla şöyle danslar falan yapayım.
Burası neresi ya? Ha bizim şey sokak.
Burası bizim mahalle.
Burası belanın sokağı arkadaşlar.
Mahallemiz şahane, kafalar hep şahane. Burada herkes bir bahane. Çünkü bize hep bela mı ne?
Bu bizim burası bahane. Muallemiz şahane. Belalar daima amade.
Caddede oturuyorlar galiba.
Galiba evet.
Yani veya şey, Kızıl Toprak, Çifte Havuzlar falan o yol üzerinde yani.
Emriniz olursa size de geliriz. Abi. Vallahi nasıl yazıyorsunuz bu şarkıları ben anlamıyorum. Zibilyon tane söz var içinde.
Zaten o yüzden yüzde doksanı yazamıyor. Sadece birini atar gider yapıyor. Başka hiçbir şey yok. Yani bir rap parçanın olmazsa olmazı adam piyasaya daha dün çıkmış yetmiş beş bin kişiye atar yapıyor.
Fırat sesini kes. Çok konuşuyorsun yani pes.
Aynen. Falan evet. Kime atar yapıyorsun?
Bunun gibi mi?
Daha kimseyle tanışmadın. Dur daha yeni geldi. Biz herkese gider.
Varsa eğer senin de kodun hes, çıkart da göster bize artık. Eh, pes değil.
Pes. Bıktık artık senden be. Keleş.
<laughs> Kelek
<laughs> Ne?
ya, yaşlı rapi.
Ne bileyim ben. Atara atar, gidere gider. Kırıp pa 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 pırıp pi pi pu. Şurası nasıl? Bence çok güzel.
Ne yapacağımız hiç belli değil ama bir şeyler yapacağız. Videonun sonunda çok güzel bir klip olacak size garanti.
Atara atar, gidere gider. Beğenmeyen varsa başka kanala geçer. Bizim eyvallahımız yok.
Canlara selam, klibe devam.
Beğenmeyen kendine paratoner taksın. Hiç alakası yok. Önemli değil. Kafiye olsun. Torba da olsun. Gönlümüz hoş olsun. Hadi gidelim. Çabuk yap. Çabuk çabuk çabuk. Çek çek. Al.
Birazcık sen vücudunla oyna yani, anladın mı?
Tamam ama onlar biraz cool duruyor ya, ben o yüzden öyle durdum.
<laughs> Poza.
Evet evet evet. Onun o böyle hareketleri falan. Look at this. Gel.
Aşırı soğuk ama bir rapçi üşümez.
İn. Sonuna kadar. Git git git. Biraz da şöyle kameraya çarpılmış gibi ellerimizi böyle şey yapmış gibi hareketler yapmamız lazım. Bu çok önemli.
Şunun gibi mi?
Olmazsa olmazlarımızdan birisi bu.
Tamam.
Tamam mı?
Çok soğuk arkadaşlar, böyle bir soğuk yok. Yarın kar.
Bak mesela şu.
Oh!
Bir tane şey lazımdı bize. Ortamda niye bulunduğunu bilmediğimiz ama sürekli atarlı bir insan olması lazım.
Kişi.
Böyle kapat falan. İstemiyorum klip. Sana ne oluyorsa.
Ha şöyle şöyle.
Hani o klipteki evet evet şu. O, o niye var? O rapçi genelde saçı çok kısa oluyor onların. Hep kliplerde oluyor bu. Rapçinin o onu baltalamaya çalışan içten içe kıskanan arkadaşı. Senden bahsediyorum.
Seni bulacağım oğlum. Ha.
Şimdi Ceyda şöyle yapıyoruz.
Evet.
Şunu bir bağlayalım.
Arkadaşlar çok soğuk.
Ya eşek mi bağlıyorsun? Yukarıdan bağlıyorsun şunu. Aşağıdan bağlasana yavrum. Hayvanın boyu bir yirmi gitti tepeden bağlıyor ya.
Vallahi ellerim tutmuyor. Bekle. Aferin.
Tamam.
bir yirmi.
Buradayız.
Şimdi dansı göster.
Şöyle. Zaten belli şey.
Very very simple dance.
Kafa çok önemli ama. Ve
<laughs> Very very simple dance.
dişlerini şöyle yapın.
Look at this. Aha yeah shit my shit look at this. Every girl my like this. Uh, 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 uh.
Bir de şu var. Bir yerlerini göstererek yapmak mesela.
Bu benim ayakkabım. Kimseye vermem. Bu benim ayakkabım.
Bak.
Kimseye vermem. Ne? Tamam güzel.
Gibi. Anladın?
Beğendim. Okey. Şu benim ipim. Gibisinden. Yani şu benim ipim.
Misal. Hey, <laughs> mesela benim ipim, saçım.
Şimdi rapçiler yerlerini belli ediyorlar. Bir dakika dur.
Her dokunduğunda ayağı. Bu ne ya?
Benim bileğim, benim cebim, benim look at this. Aha. My girl, my girl.
Böyle mi yaptın?
Ayağını gösteriyor. Rapçi
Ya bu klibi gerçekten izlemek istiyorum ya.
ayağını gösteriyor. Güzel. Tamam yeter. İyice maymun ettin kendini. Tamam.
Ne var, ben dansçıyım. Ben sana ben de her türlü dans var.
Hadi yürü gidiyoruz.
Beli ağrımış değil mi? Dans atma. Şimdi işte asıl bölüme gidiyoruz. Öyle bir bölüm yok. Her yer.
Araba içlerini çekeceğiz.
Arada kameraya şöyle şöyle yapayım da bari.
Atla.
Yunus'u da at içeri.
Yunus çabuk atla. Okey. Okey. Benim bildiğim bir yer var. Oraya gidiyoruz. Orada GoPro ile sen saklarsın kendini. İstersen giderken bir şeyler çekeriz.
Bir şey söyleyeceğim. Ha tamam.
Bayağı klip var buradan sonra.
Evet.
Arabadan müziği veririz.
Ben başka bir videoda mı acaba diyecektim.
Nasıl? Havaya girersin tam şeyinde. Oh çok güzel olur ha. Hocam şu an bak sola kay Yunus. Kaybol. Şu an hiçbir şey gözükmüyor sayıyorum.
Şuralarına saçları <laughs> böyle yapıştırıyorlar ya. Çok güzel oluyor melez kızlar.
Sen melez değilsin. Sen Siverek Londralısın. Evet. Şimdi müziği de veriyorum Ceyda.
Hadi ver.
All I hear, go get the money. So I go get it. Hate means I do something right. So I'ma let 'em. Yeah, I'ma let 'em. Yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. The flag, cause say I'm all in my bag, getting my bags. Never see me getting back. By the police sitting in the back. Only if it's for the drink. I
Yukarı bana brrr brrr k k k k.
Sonunda da saçma salak güldüğüm kliplerde öyle oluyor ya.
Bu arada Şila'nın gözünü fark etmişsinizdir ama o iyileşmiş hali.
Deliler ya.
Gözünü açamıyordu fındığım.
Bir aydır neredeyse tedavi oluyor. Canım.
Şimdi arabadan iniş bir. Yandan slow motion hood gezisi. Sunroof. Araba üç yüz altmış yapayım mı?
Hayır be.
Sen bizi takip et birazcık. Tamam bro gel.
probably go get me some top. Release for aftershock.
I'm a little yeah yeah.
Rita.
I'm a little.
Bir tane daha alalım. Sonra beni de görsene. Sunroof'u çekebiliriz.
Arabanın Suas plaka olması dikkatimi çekti.
Get the money, money. So I go get it, get it, get it. Hate means I do something right. Right.
Şöyle kapayım da yağmur gelmesin. Saçlarımı kapatıyorum. I'm a little yeah yeah. I'm a little. Açmıyor ya. Abim dilenci değilim.
Dilenci değilim, kapıyı mı açıyor?
Hop. Gel bir şey.
Benim belim gitti gene fıtık. Fıtık rapper.
Fıtık rap.
Fıtık rap rap rap. Hadi bakalım gelsin şimdi klibimiz.
Şimdi klibimiz.
All I hear, go get the money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em. Yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Uh-huh. All I hear, go get the money. Money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em. Yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Early bird, go get the worm. Worm in the dirt. I can show you what I'm worth. My hands in the dirt. From where they look when you not. A hand in your purse. Hell, if you think I'm last, day, last should be first, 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 first. Go ahead and go feast your eyes. Chefing up, cooking them pies, leaving no slice. Believe on that guy who in demand and who got supplies. You on the land, me and fly. Look at the miles, I be in skies, right by my side. Miss, look at them thighs up in Dubai.
You see us. Black man, black sand beaches. Yeah. Backhand if you slick speaking. Yeah. Cut off if that hand reaches. Right. Sucker, I ain't about y'all leeches. All I hear, go get the money. So I go get it. Hate means I do something right. So I'ma let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I hit the nail on the head, yeah. All I hear, go get the money. So I go get it. Get it, get it. Hate means I do something right. Right. So I'ma let 'em. I let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. Swimming with sharks in the tank. Aquaman with how I think. How many could step on the stage and say they taking their art to the bank? You pulling rank, boy, I'm sharp as a shank, making you step to the plank. That Capitan, come get me if you can. I'ma get you if you can't. This ain't a prank. I have you waving the flag. They say I'm all in my bag, getting my bags. Never see me getting bagged by the police sitting in the back. Only if it's with a drink. I tell these shorties relax. It's the return of the Mac. You the return of the slack. I let it burn with the facts.
That's what the love of money does.
Bu şarkının bir de gerçek klibini izleyip hangisinin daha iyi olduğunu yorumlamamız yok mu?
Nice. Gerçek adı ne şarkının?
Bilmiyorum ki.
Amına koyayım işte böyle desteksiz <laughs> isteklerde bulununca ben de zora düşüyorum, anladın mı? Bu şarkının gerçeği olmayabilir mi acaba? Çünkü hani gerçeği olsa acaba buna klip çekilmesine izin vermeme ihtimalleri var mıydı? Ben mantıklı mı düşünüyorum şu an? Bence evet.
Evet, mantıklı düşünüyorsun, evet.
Değil mi? Evet.